Kaçağımız ama bir türlü gelmiyor bizim buraya.
Evet.
Bak.
Dolanıp duruyor. Güzel de oynuyor.
Yani o binaya atsın, bugün gidip ben alacağım onu oradan.
Aa, atıyor kendini, atacak. Ulan atmıyor. Duydu seni bak gidiyor ha.
Yok, her yere gidiyor, geliyor, tekrar geri geliyor.
O oradaki direğe de hedef belledi herhalde. Gelip orada çekiyor.
Bak.
Aynen öyle. Şu an ışık
Ama kafayı dik. Kafayı dikmiyor da kaçak kuştan kaç gündür. Ahmet diyor ki dört beş gündür yabozların içinde.
o yabozlara alışmış herhalde.
Ha.
Ben şöyle güneş gelmeyeceği bir yerden çekmeye çalışayım. Yabozlara karışmış, kanka olmuş.
Bir de bizim köşeden gelip geçiyor.
Nispet yapıyor bize.
Oradan gidiyor, bir sonra gidiyor.
Çıkmadı.
Bak oradan başka yere gidiyor.
Aa, geri geldi.
Ha. Bak gördün mü? Gidiyor artık nereye, ne tarafa gidiyor?
Bak kendi bak hedefe geldi. Güneşten inşallah görünüyordur.
Güzel geliyor.
Bak.
Yani eğit, eğitmeye kalksak <laughs>
Ha, biz yakalasaydık, uçurmaya kalksak bizim kuşlar böyle oynamaz ha.
e, uçmazdı.
Bak.
Bak şimdi şeyde kuş saldı Şükrü.
Ayak da veriyor yani.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> İmrenerek bakıyoruz.
Kaçak dediğim böyle olur.
Kaçak dediğim böyle oyunu.
<laughs>
Nispet yapıp gelmez. Bakalım şeyin <laughs> maşallah.
Ha düşüyor. Düşsün, ben gidip alacağım gece.
Hadi ben de buradan çekeceğim.
Bayan halı yıkıyordu ama gene kuş kalkacak.
Ama izin alsan gitsen.
Ya bilmiyorum ki, yaşımız kırk olmuş, oraya mı çıkalım?
Ne fark eder? Abla kuşum düştü de.
Eymen'i göndereceğim.
Acından ölecekti. Eymen yakalayamaz
Ya ben
Amcaoğlu çek çek.
ki.
Eymen'i göndereceğim.
sana orada yakalayamam.
Eymen öğrenmiş olursun abicim.
Ha, Eymen'i göndereceğim. Gitsin kaçağı oradan yakalasın. Ben gideceğim de utanıyorum.
Bak o kuşu oradan yakalarsan bil ki sen de kuşçu oldun.
Evet hadi oğlum.
Güveniyoruz sana Eymen.
Eymen. Babası gibi göbekli Eymen.
Evet gö- e, göbeğinin hakkını ver.
<laughs> Evet.
<laughs> O kadar baban baban seni bugünler için büyüttü, besledi.
Oğlum besledim, o kadar besledim, büyüttüm. Ha. Ha. Ben seni ne günler için yedirdim, yedim.
Ya bana ne kuşundan?
Ha. Git kuşu yakala gel ha.
Ana. Ama sen bir de bisiklet istiyorsun. Satar bisiklet alır sana.
İki gündür başımın etini ye bisikletli. Tamam yakala.
Eymen.
Git kuşu yakala, vereceğim ben sana, bisiklet alacağız.
Kuşu yakala. Babana ben baskı yapacağım bisiklet alması için. Almasa burada çıkarıp rezil edeceğim YouTube'da.
Zaten kuşu satarız, o aynı paraya denk gelir.
Ha gördün mü?
Ya bisiklette ne yapayım? Bisikletim var, onu yaptıracağım.
İkinci elini bisiklet, ikinci elini iki yüz liraya alırız.
Tamam, tamir parasını çıkarırız.
Kuşu satarız yüz liraya. Yeter zaten.
Tamir parası çıkar.
He, bak Celal abinin izleyicilerine satarız, YouTuber'lara.
Evet evet, açık arttırmada, canlı yayında açık arttırmada satarız.
He. He, kuşu gördü herkes.
Sen yönetirsin. Hazır uçuşu da gör. Hazır alışmış, açılmış. Oh mis.
Evet.
Saydırıyor.
Herkes kuşu gördü zaten.
İşin
Şimdi kadın çıksın diyeceğim ki abla durun siz yıkamayın. Ben oraya geleyim o kuşu yakalayayım diyeceğim.
Tamam git al benim bisikletim.
Ha, ha, ha.
Ama sen gidip alacaksın. Baban, baban utanıyor bu yaşta gidip kuş peşine koşayım diye.
Sen gidip alacaksın.
Canı gidiyor şu an babanın ama
Evet. Vallahi önceden olsa ben hemen gidip yakalıyordum zaten.
bilmez mi senin az tilki olduğunu.
Çok yakalarım.
Evet arkadaşlar, imrenerek bakıyoruz. Kuşumuz şu
Abi.
üzerinde. Setin üzerinde duruyor. Ama gidip alamıyoruz.
Çek çek, kuş yere iniyor.
Dur ben giderim ama.
Dur dur bak yere iniyor kuş.
Evet arkadaşlar, kuş susadı.
Oradan su içecek. Kuş susuz ya. Bak diyorum ya kaç gündür orada kuş.
Zan
Baba o köpüklü var.
Şu kadın çıksaydı oradan o abla çıksa veyahut da abi ben ona işaret ederdim ama.
e, tamam ama uçursa yine şey olacak, uçacak.
Abi diyeyim ben geleyim kuşu yakalayayım diyor.
Oğlum git zile bas söyle.
Ya buradan isyan yaptım kuşu bilir. Şimdi aşağı gittik mi bizi tanımazlar. Bu yaştan sonra bizi hırsız diye döverler bir de ya.
Baba.
<laughs> Yani riski göze alacaksın öyle bir kuş için bence.
Baba. Dürbün nerede?
Ah gençlik, ah gençlik olacağım şimdi çatıdan çatıya atlar giderdim.
Ah sete geri çıktı.
Uçsun da bir uçuş çekek. Korkut da bari bir çekek lan. Patlatacak bir şey yok mu?
Korkmaz öyle ya.
Yo, ani ses olsa uçar.
Kendiliğinden kalkıyor ya. Yabozlarla alışmış ya.
O bence serbe serbest alıştı.
Halbuki oyunlu kuş öyle kalkmaması lazım.
Neyse doğada yaşasın bari, aç kalmasın da. Bizim attığımız yemleri gelip yiyordur daha sonra. Şükrü falan da atıyor çatılara kuşlar çıkıyor diye.
Yok bu çatılara düşüyor da şu oralara hiç düşmüyor.
Gitmedi mi?
Hı. Görmedim yani.
Bak. Bacanın oradaydı.
İndi yere indi.
Ha, yere inmiş. Ben de baktım baktım az önce oradaydı. Kısmet nasip. Yani biraz zor yakalarız ama olsun. Gördünüz zaten nasıl oynadığını. Gayet güzel bir kuş. Zannedersem o alışmış artık böyle yaşamaya. Serbest takılıyor. En iyisini yapılır. İnşallah bizden başkası yakalamak nasip olmaz. <laughs> Yakalayacak biri olursa da o biz olalım. <laughs> Kimse yakalamasın. Doğal şekilde yaşasın hayvancağız. Ne diyeyim?
Şimdi Kadir abi çıkacak balkonda sigara içmeye böyle bir.
Kadir abi evde yok herhalde. Olsaydı çıkardı. Ben buradayken de hiç kimse çıkmadı.
Şansımız o da bizim şansımız.
Evet bakalım kısmet nasip arkadaşlar. Berat arkadaşımız birini bulmuş o çatıya göndermek için. Bana haber verdi. Bir çocuk gönderiyorum kuşu almak için diye. Bizim korkak Eymen gitmedi. <laughs> Şimdi bakalım çıkacak, yakalayabilecekler mi? Biz de buradan tanıklık edeceğiz. Ay, merdivenleri beşer beşer çıktım Serhat haber verince. Nefessiz kaldım. Ne gülüyorsun lan? Basarım tekmeyi bak.
Ceylan amca dokunsana, çok değişik.
Elimi boya etmek istemiyorum.
Bu şey. Ne?
Şu an kuş bakalım çıkacak. Şöyle fazla şeyi bozmadan çekmeye çalışalım. Ee, aa Serhat arkadaşımız çıktı. Çocuk dedi ama kendi çıktı. <laughs> Yanında bir arkadaş daha var. Orada kuş niye götürmemiş bu?
İçeride mi? Ha şey.
Ha o yuvaya girmişti. İşte Zafer. <laughs> Yuvaya girmiş. O bir şeymiş benim dediğim. Yabozmuş. Vay helal. Kuşu aldık sonunda. Ha orada yemi buluyor. Orada yem vermiş ablalar. O yüzden aç kalmadığı için de hiçbir yere gelmiyor. Evet. Serhat arkadaşımız kafaya taktı gitti aldı. Biraz sonra gelince çatıya çıkınca <laughs> tekrar devam edeceğiz. Kahraman geliyor. <laughs>
İşte şampiyon. Hem de dişi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet Samet.
Vay be. Helal olsun lan. En son gittin. Oğlum nefes nefese kaldın. <laughs>
Gittim Kadir abi aksilik ya, ön balkonda sigara içiyor. Ben bunu göndereceğim ha.
Demedim bu zamana kadar.
Ya Kadir abi dedim böyle böyle. Demedi mi kuş üç dört gündür buradaymış.
Zaten biliyoruz da.
Dedim biliyorum da niye gelmiyor, aç dedim. Gittim abla kola şişesini kesmiş. Su bırakmış köşeye, tam bu köşeye.
Oo ondan.
Kola şişesini bırakmış, su bırakmış.
Yem bırak.
Bulguru doldurmuş oraya.
Gelir mi daha?
Kursağa baksana.
O yüzden orayı bellemiş. Vay çakal.
Zaten hazır yerde var ya kümes gibi.
Oraya da giriyor.
Girmiş tünemiş öyle.
Besliyordu oğlu.
Dokunmasaydık keşke lan.
He?
Acıdım.
Oğlu kuş besliyordu.
Daha önceden besliyordu.
Hı.
Kadın da biliyor.
Ama kuş güzel oynuyor ya.
Abla da biliyordu. Hem de güzel bir dişi.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Ali bunu da barındırmaz. Ama ağzının suyu akıyordu Ali'nin. Barındırır bunu.
Ama kuşa bak, bak boynunu tutunca nasıl sallıyor bak. Bak. Demin yapıyor abi hiç. Bak bak.
Güzel ya, canlı. Oo maşallah.
Harbi güzel kuş.
Oyununu gördük zaten.
Dişi bir de.
Sen vermesen yumurta alırdın bunlar. Sen verdin ya şeye, Serhat'a gönderdin ya. Onların erkeğiyle.
Bunlar takım zaten.
Ma, takım mı?
Dişi erkek.
He. Tamam bununla iş vururdu.
Ha, dumanlıyla vurduk.
Versene bana.
Geri iste.
Dumanlıyı vermeseydik. Zaten adam dişi istiyordu.
Baba versene mi?
Dur lan kaçırır maçırırsın.
Biz de dumanlıydı.
Yok şöyle kanatlarına bakacağım.
Korkak gidip almadın.
Eski mavilerden ama ha.
Eski ama güzel oynuyordu.
Yanında marka falan yok mu?
Yok lan.
Şey değil de öyle yoklamadım. Genelde şuralara takıyorlar ya şimdi. Gel aldığımda şöyle yap baktım mı yok. Şimdi tam dirseğe takıyorlar şimdi markayı niye takıyorsalar.
O da mo Paçayı bozmasın.
Burada durmuyor. Burada duruyor.
Modası değişti, bozdu. <laughs> Şey, değişti.
Parçayı mı bunu? Ha yakaladım.
Mavi olduğunu nereden söylüyorsunuz?
Güzel kuş ama besleyeceğim.
Besleyin, bence de güzel oynuyor ya.
Uçuracağım.
Bir tane de eş bulun buna.
Ee,
Baba.
Var ya.
Neco'da var zaten bir erkek yavru
Neco'dan alın bir tane.
almam
kocaman.
Neco'nun yıllardır uçurduğu kuşlardan güzel uçuyor.
Paramla gider alırım ya. Neco'dan ben almam da tövbe ettim. Bir tane kuş istedim yok. Dişi yok. Yok erkek yok.
O kadar kuşun içinde.
Takım ver lan Neco. Yok takım veremem. Dedim, tamam kapat.
Konuyu kapatalım ha.
He. He?
<laughs> Evet arkadaşlar, en sonunda azim ettik. üç dört gündür inmeyen kuşu gidip ellerimizle aldık.
Aldık. Ve güzel bir şey. Ay bant nerede lan?
Hayrını görün. Bantlayın yeni kümesine, yuvasına kavuşsun.
Baba.
kırk, kırk yaşımızdan sonra damlara çıktık.
A <laughs> Ağzımızın suyu aka aka izliyorduk. <laughs>
He?
Mavi olduğunu nereden?
Keşkem benim olsun demiştin ya işte.
He, keşke benim olsaydı ama oldu işte.
Oldu. Oldu işte.
Ha, Ali Can'a, Ali Can hala izliyor mu buradan videoları?
<laughs> İzliyor.
Ali Can'a kuş izlettireceğiz.
O o dolapçı istiyordu. Dolapçı yakalarsanız haber verin bana diye. Ama çekilişte yapacağız ya. Bakarsın onu da katarız.
Tamam onu.
Dolapçı veririz.
Ali Can'a Mardin izleteceğim böyle. Baksın o oradan, tamam izlemeye devam et Ali Can.
Ee, öğrensin. Onun kuşlarını yine çalmışlar. Geçen yazda abi dedi yine kuşlarımı çaldılar.
Gene mi çalmış?
Vallahi işte on beş gün falan oluyor. Belki
Ali bant nerede? Vallahi.
Nasıl çalıyorlar?
çalıyor. Bellemiş şerefsizler çalıyorlar.
Belli bir yer. Demek ki basit çıkılıyor.
Vallahi bir sürü şey yaptım diyor, gelip çalıyorlar yine. <laughs> En sonunda bırakacağım diyordu zaten.
He. Şeyde pazarda satıyordu.
Hayırlısı.
Güzel kuşları vardı Mardinleri.
Evet.
O yüzden diyorum Ali Can'a atarız diyor. Yarıştırırız Ali Can.
O çeker burada, sen atarsın.
Eymen. Ali bant nerede lan?
Ben de bilmiyorum.
Oğlum şuraya baksana lan.
Olmadı ki şimdi. Kuşu yakaladık, bant vermiyorlar arkadaş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu macera da buraya kadar.
Evet.
Söylemek istediğim şey.
Like atmayı unutmayın. O kadar sizin için gittim oradan kuşu aldım. Yaşım kırk iki.
<laughs>
Dam dam geziyorum.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.